Sonunda buradaki brainrot evini ve Sprunki evlerini bulabildim. Arkadaşlar, buradaki brainrot evini ve Sprunki evlerini bulmak için kaç gündür buradaki evleri arıyordum. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi bütün brainrot karakterleri bu evin içinde, bütün Sprunki karakterleri ise bu evin içinde. Arkadaşlar, şimdi birazdan buradaki evlerin içine gireceğiz. Buradaki bütün brainrot karakterleriyle ve bütün Sprunki karakterleriyle savaşacağız. Arkadaşlar, buradaki evlere girmemi istiyorsanız aşağıdan video like atmayı, kanalımıza ise abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü birazdan buradaki evlere gideceğiz arkadaşlar. Şimdi buradaki evlere giriyorum. İlk önce brainrot evinden başlamak istiyorum. Çünkü sırayla gideceğim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bütün İtalyan brainrotlar burada. Mesela Tung Tung Sahur, Cappuccino Assassino, Bombardino Crocodilo, Chimpanzini Bananini, Ballerina Cappuccino, Boneca Ambalabu, Tralalerotralala. Arkadaşlar, burada bir sürü İtalyan brainrot karakterleri var. Arkadaşlar, en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın. Bu tablodaki en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazın arkadaşlar. Diğer karakterlerimiz arkadaşlar Sprunkiler burada görmüş olduğunuz gibi pembe, kapalı mavi, açık mavi, sarı, kahverengi, yeşil, beyaz, sarı, bu nasıl bir şey lan böyle, gri, yeşil tekrardan, kırmızı, gri. Arkadaşlar, burada bir sürü gri renkte Sprunkiler var ve değişik ya. Bir de burada turuncu var, kulaklık var arkadaşlar kafasında. Şuna bakın. En iyi karakter herhalde arkadaşlar kırmızı karakter. Neyse arkadaşlar, brainrot evine giriyorum şöyle, işte girdim. Şuradaki brainrotlara bakın. Ne kadar da fazla. Arkadaşlar bir saniye, bu brainrotlar sıraya dizilmiş. Tung Tung Sahur, Bırbır Patapim, Şempanzini Bananini, Tralalerotralala, Bombardino Crocodilo. İyi de bunlar bu kadar değil ki. Daha başka karakterler de vardı. Mesela Boneca Ambalabu vardı arkadaşlar. Diğer İtalyan brainrotlar nerede? Şöyle bakalım. Acaba gözümüzden mi kaçıyor diyecektim. Bir saniye. Orada bir tane kapı var. Herhalde o kapının arkasındalar arkadaşlar. Neyse. Şimdi arkadaşlar, bu İtalyan brainrotları öldürdükten sonra hemen arkadaşlar, ne kadar da çok lan bunlar. Şunlara bakın. Hadi ölün artık. Şunlara bakın ya. Lan lan lan, nasıl saldırıyorlar. Ama arkadaşlar, benim elimdeki silah o kadar güçlü ki yani beni kimse öldüremez. O kadar güçlü işte. Şimdi bakalım arkadaşlar. İşte udindindindun, madindindindunlar buradasınız. Lan gidin lan buradan. Lan lan lan. Oha. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu deli? Oha. Arkadaşlar şuna bakın. Delirmiş lan bu. Neyse. İşte bir tane silah çıktı. Ve vagon. Bu vagonla gideceğiz herhalde. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela burada udindindindun, madindindindun çıktı. Herhalde aşağıda da başka İtalyan brainrot karakteri var. Acaba o da kim olabilir ya? Kim olabilir? Boneca Ambalabu olabilir veya başka brainrotlar. Neyse gidelim bakalım şöyle. İşte gidiyoruz. Gidelim bakalım, gidelim bakalım. İşte geldik. O ne lan? Oha.
Karakterlere bakın. Lan lan lan, karakterlere bakın arkadaşlar. Ne kadar da fazla İtalyan brainrot karakterleri var. İşte Bonek Kambalobu'yu görebiliyorum. Arkadaşlar burada bir sürü Bonek Kambalobu var. Lan Bırbır Patapim. Arkadaşlar Bırbır Patapim'in küçüklük hali bu ne böyle? Lan sen neden bu kadar küçüksün? Arkadaşlar ve büyük tungtungsahurlar, oha nasıl geliyorlar? Lan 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 gelmeyin. Ulan kapı açık kalsa da bir şey fark etmez ki lan. Zaten bunların boyu büyük değil mi? Gelemezler ki zaten. Ama sizi birazdan öldüreceğim oğlum. Ulan kim vuruyor lan bana? Oha tungtungsahur mı vuruyor? Yuh. Ulan o nasıl vuruyor lan öyle? Ulan artık içeri girdim bile yapacak bir şey yok. Ulan tungtungsahur bekle lan. Arkadaşlar hayır hayır hayır, öldürecek bu tungtungsahurlar. Şunlara bakın. Lan hala geliyor. Hadi mermi sen de dol artık ya, bir dolmadın. Hadi git bakalım işte. İyi, birinci tungtungsahur'ı öldürdük. Şimdi diğerini öldüreceğiz. Kapat şu kapıyı, kapat. Şuna bakın. Arkadaşlar o kadar çok fazla brainrot karakteri var ki öldürmekte birazcık zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Bunların hepsini öldürdükten sonra arkadaşlar Sprunki evine girmem lazım çünkü o Sprunki evleri arkadaşlar çok güçlü. İşte öldürdük brainrotları. Güzel. Arkadaşlar tüm brainrotları temizledik. Şimdi arkadaşlar bu evden çıkmamız lazım. Şimdi de hangi eve geldik diye sorarsanız arkadaşlar Sprunki evine geldik işte. Şuradan çıkalım hemen. Brainrot evinden sonunda çıktık ya. Şimdi ise Sprunki evine geldik. Arkadaşlar ilk bir şu silahları atmam lazım çünkü her evin kendi silahı var. Şimdi Sprunki evine geldik. Şuna bakın ne kadar da değişik. İşte silahımızı alalım. Bir saniye. Ulan burada sadece sarı ve turuncu renkte Sprunkiler var ama Sprunkiler tek turuncu ve sarı değil ki. İşte görebiliyorum. Burada bir tane yeşil Sprunki var işte. Demek ki tek turuncu ve sarı Sprunkiler yokmuş. Ulan hayır hayır hayır. Kapat şu kapıyı. Ulan bir saniye arkadaşlar. Yanlışlıkla yeşil Sprunki'nin yanına geldim. Ulan beni görmese iyi. Çünkü arkasını dönmüş herhalde bir yeri izliyor. Şimdi arkadaşlar ilk şunları öldürmem lazım. Sonra da o yeşil Sprunki ile ilgileneceğim. Çünkü arkadaşlar görmemesi lazım yeşil Sprunki'nin. Herhalde yeşil Sprunki birazcık sinirli ya, şuna bakın. İşte şimdi gördü. Arkadaşlar şuna bakın. Öldü lan direkt. Oha. Neyse. Burada bir tane silah var. Güzel. Bu silahı alalım. Ve oha, burada bir sürü pembe Sprunkiler var. Turuncu, sarı, yeşil ve bunlar da pembe. Arkadaşlar ne yapıyor lan bu? <laughs> Arkadaşlar trambolinde zıplıyor, şuna bakın. İşte sen de gel bakalım. Seni de öldürmem lazım. İşte öldü. Trambolinden zıplayıp herhalde yukarı çıkacağız. Zıplayalım bakalım. İşte kapalı mavi ve açık mavi Sprunki. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? Şunlara bakın. Ne kadar da çok Sprunki var. Olamaz olamaz. Lan nasıl saldırıyorlar? Arkadaşlar bunların işini acilen bitirmem lazım. Lan zıpla şuraya. Buraya gelemezler. Buraya zıplamalarına asla izin vermeyeceğim. Lan lan lan. Git lan buradan. Bunlara bakın. Lan mavi Sprunki ne yapıyorsun öyle? Gelsene lan bak. Arkadaşlar bu kapalı mavi Sprunki az önce çıktı buradan. Ama bir daha izin vermeyeceğim. İşte açık mavi Sprunki öldü. Şimdi kapalı mavi Sprunki de. Şuna bakın, işte o da öldü. Güzel. Oha.
Kırmızı sprunki. Ne kadar da büyük. Şuna bakın. Lan lan lan, geliyor geliyor geliyor, kapat şu kapıyı. Şuna bakın. Lan öl artık, işte öldü arkadaşlar. Hemen buradaki silahımızı alalım. Güzel ateş silahı çıktı. Bu ateş silahıyla bunların işini güzelce bitirebilirim. Şimdi gidiyoruz. O güzelce gidelim bakalım şöyle arkadaşlar, bakalım. Şimdi kim çıkacak? Hı? Lan lan lan. Öldür şunu. Şuna bakın. Sarı sprunkiler. Burada sarı sprunkiler var. Ulan sizi böyle de öldürebilirim yani. Gelin bakalım buraya. Şunlara bakın ya, şunlara bakın. Lan lan lan, nasıl geliyorlar? Oha. Şunlara bakın. Ulan sizin işinizi güzelce öldürdükten sonra arkadaşlar diğer Sprunkilere geçeceğim. İşte lan lan lan, yanıyoruz. Arkadaşlar bu ateş silahın en büyük sıkıntısı ne biliyor musunuz? Kendimiz de yakıyoruz, neyse. Diyecektim, olamaz. Bu ne lan böyle? Siyah Sprunki. Arkadaşlar bu siyah Sprunki o fotoğrafta görmemiştim. Hani arkadaşlar evin önünde iki tane fotoğraf vardı yani, turuncu sarı falan Sprunkiler vardı. Ama siyah Sprunki'yi görmemiştim. Sadece gri Sprunki falan vardı. Bu siyah Sprunki nereden çıktı ya? Herhalde arkadaşlar bu Sprunkilerin siyah Sprunki bakıyor diyecektim, işte öldü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu evi de tamamladık. Şimdi arkadaşlar hemen bu evden çıkmak istiyorum. Şu silahlara bakın arkadaşlar. Mesela bu silah çok güçlüymüş. Bu camı kırıyor mu lan mesela? Şöyle bir deneyelim bakalım. Camı kırabiliyor mu? Yok yok, kırılmıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir cam lan böyle? Kırılmaz cam herhalde. Çok pahalı bir cam herhalde arkadaşlar. O kadar dayanıklı ki, neyse. Şöyle çıkalım bakalım arkadaşlar. Ulan şu vagonla çıkalım ya. Şu vagonla çıkmayı deneyelim. Hadi gidelim bakalım. Evet gidiyoruz arkadaşlar. Bu mağaradan çıkalım bakalım şöyle. Hemen arkadaşlar gidelim şöyle. Tramboline de bakın ya, neyse. Hemen şu lazerlerin arasından geçelim. Hemen değmeden. Ulan bir şey merak ettim lan. Bu lazerler ne kadar canımızı götürüyor. Allah. O ne lan öyle? Denemesek daha iyiymiş, neyse. Hemen arkadaşlar bu mağaradan çıkalım şöyle. İşte geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi BRAİNROT evini ve Sprunki evini başarıyla tamamladık. Arkadaşlar hatırlıyorsanız size ilk başta bir tane soru sormuştum. En sevdiğiniz BRAİNROT karakterini yorumlara yazın diye. En sevdiğiniz BRAİNROT karakteri hangisi? Yorumlara yazın. Tungtungsahur mu? Picino Assassino mu? Tralalerotralala mı? Yoksa arkadaşlar başka bir BRAİNROT karakteri mi? Mesela bu neymiş lan böyle? Bunu ilk defa görüyorum. Kedi mi? Balık mı bu? Bu ne böyle ya? Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanalımıza ise abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.